Arkadaşlar ben buraya girdim. 24 saat çadırda çek yapacaktım. Çadır içinde kaldık. <laughs> Dur şöyle. Kurtarmaya geldiler. Kurtarıcımız kimmiş? Bakalım bakalım. Bakalım Ayaz'mış. Ayaz kral. Ayaz, Ayaz üstüme çıkıyorsun. Üstüme. <laughs> Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Anam. Ana. Dur. Sıcak. Ay. Dur. Ah. Ah. Dur lan. Ayaz dur, ben de gelmeye çalışıyorum şu an. Ayaz dur, şu an gelmeye çalışıyorum. Kurtarıyorsun. Ah. Dünya varmış. Anam. Ay nasıl öyle hayat? Ay 24 saat kalacağız dedik de. Çok doğrusu. Biraz dalalım içine. Hadi. Hadi tekrar beni kurtar, tamam mı? Ben de girelim. Hadi Ayaz tek. Video burada durdurayım ben. Arkadaşlar lan lan çıktı. Kurtar aç.
Ben de geldim.
Lan.
Ben de kaydak yakım geldim. Kaydak yakımı geldim.
Hayır. Tam çiğnedin o. Tamam ben çiğniyorum.
Kaydak yakımı geldim.
Oh lan. Kurtarın. Ah. WhatsApp hesabımı takip edin. Şu an burada öleceğim çünkü. Kaanları izleyin. Ah. Ya oğlum. <laughs> Ölüyorum lan burada, ölüyorum bak, ekran bile kızardı. Sıcak oldu böyle öğreniyor. Kameranın şeyi özelliği var bak. Şu an telefon sıcak. Ben de sıcağım. Bak ekran kıpkırmızı oldu. Size belli oluyor mu ki bak. Olmuyor ki böyle de. Nasıl dursak? Az çıkamıyorum ki. Oha çocuğa bak.
Kurtardım seni.
Yıktı her şeyi. Her şimdi seni içine koyalım.
Başını istiyorum abi.
Fatih Hanım, şimdi seni kurtaralım mı? Bir kez de seni kurtaralım. Gel bakayım.
Ben seni istiyordum ben.
Dur şuraya dur. Koyayım şuraya. O zaman Ayaz, o zaman ne yapacağız? Beni kurtarman lazım. Son bir kez kurtarman lazım beni.
Ben başını istiyorum.
Hadi beni son bir kez kurtarabilirsen. Ama dur dur dur.
Ben seni istiyorum.
Dur bro, ulaşamıyorum. Dur. Şöyle. Dur şöyle. Şöyle oluyor lan, dur. Şöyle oluyor mu ki? Dur. Şöyle. Şöyle. Oluyor mu ki? Şöyle de. Dur anne. Dur şuraya. Koyayım. Anne. Dur. Öldü kamera. Lan dur. Ya oğlum ya. Ya dur lan. Lan. Ay. Ay kafam sıkıştı burada. Oğlum burada kafam sıkıştı benim. Ay. Bir kez daha kurtulduk. Bir kez daha hayatta çırtıldık. Çırtıldık, çırtıldık. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve bay bay.
Baba.
<laughs> Ay ne yapıyorsun?
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Okuyamayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
El salla.
Bye bye. Okumayı unutmayın. Okumayı
Bak Ayaz bile diyor arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Okumayı.